Merhaba değerli 10. sınıf öğrencim. 1. dönem 2. yazılının 3. senaryosuyla karşınızdayım. Hadi bakalım hemen yazılı sorularına bakalım. Bu Milli Eğitim'in yayınladığı son senaryodur. 3. senaryodur arkadaşlar. Bakalım. Şekildeki düz bir telden I akımı geçmekte. Telden D kadar uzakta K noktasında 2D kadar uzakta L noktası bulunmaktadır diyor. Manyetik alan yönünün ve büyüklüklerini hesaplayınız şeklinde ve karşılaştırınız şeklinde sormuş. Şimdi arkadaşlar böyle bir şey geldiği zaman hemen bir kere B eşittir 2K I bölü hani D genel formülünü yazın, tamam mı? Hoca bunu görünce aha dedim desin, yani bu çocuk formülü biliyor. Sonrasında K için konuştuğumuzda desin ki hani şunu deyin arkadaşlar, büyüklüğü yani şiddeti 2K I bölü D, ondan sonra L noktası için de 2K I bölü 2D deyin. Bundan sonra da D kadar uzaktaki yani daha yakın noktada tabii ki de manyetik alan şiddeti daha büyük olacaktır L'ye göre. Sonra sayfa düzleminden içeriye mi dışarıya mı? Yani yön olarak baktığınızda burada sağ el kuralına göre yapıyorduk. Sağ el kuralına göre arkadaşlar burada hani baş parmağınız akımı gösterecek ve ondan sonra diğer parmaklarınız da hani diğer tarafı gösterecek şekilde olacaktır. Avuç içi burada mesela sayfa düzleminden içeriye doğru bakıyor. O yüzden L noktasının manyetik alan yönü sayfa düzleminden içeriye doğrudur. Diğer tarafa baktığımızda hani burada siz de hani bunu uygulayın arkadaşlar. Diğer tarafa baktığınız zaman burada avuç içiniz size bakacak. Yani sayfa düzleminden dışarıya doğru bir manyetik alan söz konusu olacaktır diye söyleyeceğiz. İkinci soru. Şekildeki su cenderesi sürtünmesi ve ağırlığı önemsiz S3S yüzey alanına sahip pistonlar üzerinde G ağırlıklı cisimlerde dengededir diyor. K noktasındaki sıvı basıncını G ve S cinsinden yazınız demiş arkadaşlar. Şimdi arkadaşlarım şöyle bir bakalım K noktasındaki basınç için. K noktasında şöyle bir çizgi çekersek böyle yanlamasına, sol tarafta ne var? Hani G bölü S kadarlık bir basınç var. Sağ tarafta da G bölü 3S var ve ekstrada da H D G kadarlık bir sıvı basıncımız var. Şimdi GS cinsinden istiyor bizden. O zaman G bölü 3S'yi diğer tarafa atarsak eğer arkadaşlar ne yapar? Burada da hani G bölü S eksi G bölü 3S'den ne yapar? O zaman 2G bölü 3S yapacaktır. Sıvı basıncı dediğimiz HDG. Şöyle. O yüzden de işlemleri de gösteriniz. İşlemleri de aha da gösterdik arkadaşlar. Durum budur. Sistem dengede olduğundan dolayı. Diyor ki eşit hacim bölmeli ve düşey kesiti şekildeki olan S1 yüzeyi üzerindeyken kabın tabanındaki sıvı basıncı 3P'dir diyor. S2 tabanı üzerine oturtulursa sıvı basıncı kaç P olur şeklinde söylemiş. Şimdi arkadaşlar S1'deki hani basınca biz P1 diyelim. Bu da 3P kadarmış. Baktığımız zaman H kadar yükseklikte 2D özkütleli sıvı var. Yine H kadar yükseklikte D kadar özkütle var. O zaman ne olacak? H çarpı 2D çarpı G artı H çarpı D çarpı G. Yani 3HDG olacaktır. P1 basıncımız. Şimdi biz bunu böyle S2 yüzeyi üzerine oturtturduğumuz zaman şöyle bir görsel olsun. Burada arkadaşlar 3 birim 2D özsükleli sıvıdan var. Şimdi ben bunu böyle yan yatırdığım zaman şimdi burada ne yapacak? 2D öz kütlesi buralarda. Ondan sonra da arkadaşlar bir bölmede buradan ve en sonda da şurada da 1D kadar da burada sıvımız olacak. Yani böyle bir durum söz konusu oluyor. O zaman arkadaşlar yeni denge durumunda şurada 2H kadar yükseklikte 2D öz kütleli sıvı, 1H kadar yükseklikte de D öz kütleli sıvı olmuş oluyor. Peki P2 dediğimiz kavramda ne olacaktır? 2H çarpı 2D çarpı G artı H çarpı D çarpı G. Yani buradan da totalde 5HDG yapar diye söyleriz. Kaç P olur demiş. O zaman 3HDG 3P ise 5HDG de tabii ki de 5P kadar olur şeklinde söyleyeceğiz. Dördüncü soru yüzey alanlarını vermiş. 7A, 5A, 3A. Ondan sonra düşey kesiti verilmiş. F1, F2, F3 kuvvetleriyle basınç kuvvetleri var. Bu basınç kuvvetleri ilişkisi nedir diye sormuş arkadaşlarım. Şimdi bak şöyle yapalım. Burada tüm yüksekliğe biz diyelim ki 2H diyelim, tamam mı? Şimdi sıvı basınç kuvveti dediğimiz kavram nedir? H çarpı D çarpı G çarpı A'dır. Yani basınç çarpı yüzey alanıdır. Şimdi ilk başta ben F3'ten başlamak istiyorum. F3 diye yazalım. Şimdi burada tam dipteki sıvı yüksekliği ne kadar? 2H kadar. Öz kütlesi D, yer çekilmesi G ve yüzey alanda 3A kadar. O zaman da 6HDGA olur. Buna da diyelim ki 6F, tamam mı? Sonra F2 madem öyle devam ediyoruz. F2 dediğimiz kavramda totalde 2H'tı ya. Biz yüzeyin orta noktasından alırız bunu. O zaman da H kadarlık bir yükseklik olacaktır. Doğru mu? O zaman da D çarpı G çarpı 5A olur. O zaman da arkadaşlar 5HD ne kadar kötü yazdım ya. 5HDGA olur. Burada 5F şeklinde yazalım. F3 dediğimiz kavramda, pardon F1 dediğimiz kavramda ne olacaktır? Şimdi burada yüzey çapraz olmasına bakmayın. Yine üstündeki yükseklik H kadar olur. O zaman F1 dediğimiz kavram H çarpı D çarpı G çarpı 7A olacaktır. Yani bu da 7HDG A'ya eşittir. Bu da 7F şeklinde yazalım. Yani o zaman F1 en büyüktür deriz. Tamam mı? Ondan sonra F3 ve F2 şeklinde yazabiliriz arkadaşlar. Beşinci soru. Deniz seviyesinde yapılan şekildeki deneyde cam tüp içindeki gazın basıncı P gaz, açık hava basıncı P0, kap tabanındaki basınç da P'dir diyor. Bunların hani büyüklüklerini bulunuz demiş. Şimdi arkadaşlar bakın. Burada ne olacak biliyor musunuz? Şimdi En alttaki basınç için hem dış havanın basıncı var hem de buradaki cıva sıvısı veya herhangi bir sıvının basıncı var. Şimdi buradaki olay arkadaşlar o yüzden P eşittir P0, mesela şuraya diyelim ki H kadar yükseklik olsun. P0 artı H dG olacaktır. Peki sonra burada ne oluyor biliyor musunuz? Buradan iki taraftan çizgiler çekiyorsun. İlk değişen yerde çizgiyi şöyle çekiyorsun yanlamasını. Çektikten sonra arkadaşım sol tarafta P0 var. Sağ tarafta da gaz var. Tamam mı? Gaz artı şurada da sıfır. Şimdi burayı sileyim tekrardan. Buradaki olay da şu oluyor. Bu P0 ile yani P0 dediğimiz kavram şuraya da H1 diyelim, tamam mı? P0 dediğimiz kavram hem P gaza hem de H1 çarpı D çarpı G'ye eşit oluyor diye söyleyeceğiz. Peki. Şimdi o zaman P gaz dediğimiz kavram P0'dan da küçük. Değil mi? Yani P bu şekilde hani üstte yazdığım gibi, kırmızıyla yazdığım gibi P gaz burada en küçük olacaktır. Ondan sonra P0 olacaktır. En büyük olan da P basıncımız olacak diye söyleyeceğiz. 6. soru senaryo 1 ve senaryo 2'de de vardı arkadaşlar. Çay bahçelerinde bulunan ve gölgelendirme amaçlı büyük şemsiyelerin alt kısmında genellikle büyük ağırlıklar bulunur. Bu sayede şemsiyeler devrilmez. Fakat fırtınalı havalarda yerden bağlantısı kesilerek uçtuğunu gözlemleriz şeklinde demiş. Bu durumu Bernoulli ilkesinin prensiplerine göre açıklayınız. Arkadaşlar havanın hızı arttığı zaman, fırtınalı havanın hızı arttığı zaman basınç düşüyor. Bunu şöyle söyleyeyim. Şurada bir yük de olsa burada havanın hızı arttığı zaman burada basınç düşüyor. Basınç düştüğünden dolayı iç kısım basıncı daha yüksek olduğundan dolayı yukarıya doğru çıkıyor şeklinde söyleyebilirim. Durum budur. Sorular bu şekilde arkadaşlar. Senaryo 3 de bu şekilde. Yani senaryo 3'teki sorular bence 1 ve 2'ye göre daha keyifliydi. Daha yazılıya yakındı ama tam yazılı değildi. Onu da söyleyeyim. Her şeyden çıkabilir. Sadece şu 6. soru evet güzel bir soru ama hani artık 1 ve 2'de de olduğundan dolayı hani biraz ben sıkıldım ama şunu söyleyeyim. Elektrik devresi sorulabilir. Ondan sonra mesela gaz basıncı sorulabilir. Güzel. Ondan sonra başka işte bu yine basınç, sıvı basınçları falan güzel bir soru mantıkları olmuş. Dediğim gibi arkadaşlar sadece hani yazılı için hani bu kanala girmeyin. Mesela yazılı bittikten sonra konuları tekrar etmek istersiniz veya kendinizi geliştirmek istersiniz. Buradaki kanaldaki bütün videolar emrinize amadedir. 9. sınıfı tekrar etmek istersiniz veya hocam ben önceden TYT'ye çalışmak istiyorum, TYT konularını bitirmek istiyorum derseniz de konu özetleri var, yaprak testler var, çıkmış soru çözümleri var. Yani fizik kütüphanesi budur arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere.